O ile başlar.
Opera. O P E R A.
Hadi deneyelim.
Optik. O P T İ K.
Optik. K'yi bulduk.
Orman. O R M A N.
Gelsin bir orman, süreyi de tazelesin. A'nın da yerini bulmuş olduk. Güzel oldu. Bir deneme hakkımız var Özlem. Samimi söyleyeyim, bende de yok.
Oynak.
Oğlak.
Oğlak.